Gerçekten örnek bir genel kurul gerçekleştirdik. Bunun için ben Hayri Başkanım başta olmak üzere tüm eski, eskimeyen, bizim eski kelimesini aslında literatür olarak kullanıyoruz ama her zaman beraber olduğumuz ve olacağımız, bunu buraya kadar getiren yönetime gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Güzel olan şudur, söz vermek ve sözünü yerine getirmek. Biz 8 aydır çalışıyoruz, bir felsefe ortaya koyuyoruz. Şu genel kurulla birlikte aslında söylediğimizi yaptık. Ne yaptık? El ele, kol kola, eskisi yenisi, yeni bir ufka hep beraber yelken açtık. Benden daha bu konuda şanslı kimse olamaz yani. Şu an gerçekten bugüne kadar bu derneği getirenlerin her türlü desteğini alıp, enerjisini alıp, bundan sonra da daha ileriye gitmek için gerçekten inanılmaz bir motivasyon sahibi oldum. Ama şunu da biliyorum ki bu da müthiş bir sorumluluk da ortaya çıkardı. İnşallah hem motivasyon hem sorumluluk ikisini de birlikte sıkılmış bir yumruk gibi beraber hareket ederek, vazgeçmeyerek, kazandığımızı kaybetmekten korkmadan bu ülkenin bir taşın üstüne taş koymak için var gücümüzle mücadele edeceğiz. Ben tekrar, tekrar, tekrar gerçekten geldiniz, sabrettiniz, dinlediniz, güç verdiniz. Hepinize katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Genel kurulumuzun vatanımıza, milletimize, ülkemize, ekonomimize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Evet. Bu arada gerçekten aslında temel doğru atılırsa bu noktaya geliyorsun. Bu kurucu başkanımız Rasim Erdoğmuş başkanıma ben bugünden itibaren bir kez daha teşekkür ediyorum. Neden biliyor musun? Yani şu sağlam, dimdik, sıkılmış yumruk gibi dediğimiz pozisyona o gün atılan temeller bizi getirdi. Hiçbir rüzgar, hiçbir fırtına bizi savurmadı ve bugüne geldik. Kendilerinden Allah razı olsun. Bir de hayattan, diğer hayata, ahiret hayatına irtihal edenlere de, emek verenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.